Suyun içerisinde yılbaşı çiçeği köklenir mi deneyi yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok da güzel köklendi. Şöyle göstermek istiyorum. Şuradaki kök salgılarını sizler de görebiliyorsunuzdur. Bu bir deneydi arkadaşlar. Hani köklenir mi, köklenmez mi, ne olur, çürür mü denedim. Ve şurada gördüğünüz gibi bakın köklenmeler rahatlıkla görünüyor. Şurada var, şuralarda var. Bunları çıkartıp ekeceğiz arkadaşlar. Toprağımızla buluşturacağız. Yeterince kök salgıladı. Evet, burada da var gördüğünüz gibi. Şöyle daha yakından göstereyim sizlere. Rahatlıkla köklenmeleri zaten görüyorsunuz. Evet, nasıl ekeceğiz? Bunu da